Aa, arkadaşlar siz mi vardınız? Nasılsınız? Ha şimdi ben de işte ya. Burada abonemizin kaç olduğunu bilmiyorum. Hadi bakalım bir bakalım bilmiyorum. Hadi bakalım. Ya!
Yüz abonemiz kutlu olsun.
Allah!
Arkadaşlar biz kompeti aldık. Ama Yiğit'in evinde unutmuşuz. Normalde ben akşam Yiğit'in evine gidecektim. Ama, ama Yiğit bize geldi. Nedense kapıyı bir açtım. Yiğit böyle karşılıyor beni. Sonra gel dedim.
Ayaz abi, Ayaz abi akşam da bir tane video kutlaması yapalım bence.
Hayır, o kutlama bir bir kutlama.
Ama bu sefer kompetle.
Aa, doğru ya, evet, bu bu sefer kompletiyle yapacağız akşam. Ee,
Akşam arkadaşlar akşam hemen Yılmaz Yiğit yazın, videolarımızı izleyin.
akşam arkadaşlar, akşam kaç gibi olur Yiğit? dokuz olur, sekiz olur, on gibi olur.
dokuz olmaz oğlum.
Neden lan?
dokuzda yemek yiyeceğiz.
E tamam, yemeği yemek yedikten sonra yaparız. Arkadaşlar biz küçük bir mola verdik. Zaten o küçücük molada yüz kırk beş abone olmuşuz.
Daha yü arkadaşlar daha daha hafta sonu daha hafta sonu yüzdük.
yüz kırk beş abone olduk. Evet, daha geçen hafta elliydik. Ne ara yüz kırk beş olduk birader ya. Birader. Hani
Abi siz abi siz bizi çok mu seviyorsunuz?
bizi çok seviyorlar galiba.
Anlamadım. Ama en çok sev arkadaşlar en çok sevdiğiniz biz mi yoksa mister Beast mi? Söyleyin. Yorumlara yazın bu arada.
Bu arada arkadaşlar en sevdiğiniz YouTuber'ları o kadar izliyorsunuz. Like da atmıyorsunuz, yorum da yapmıyorsunuz.
Yani ben arkadaşlar bak.
Like.
Bir, bir sürü yorum yapın. Hep şey yok.
Allah ne oldu be? <laughs> Evet arkadaşlar bu videoya tam tamına biraz fazla söyleyeceğim. Bu video tam tamına yüz like gelirse, yüz like gelsin.
Bir de
Karıştırma telefonumu. yüz like gelsin. Bir dakika.
ee,
Bu videoya yüz like gelsin ve yorumlara yorumlara en sevdiğiniz YouTuber yazın. Bakın üç, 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 üşenmek yapmayın. E, yorumlara en sevdiğiniz YouTuber'ı yazın.
arkadaşlar bak. Lütfen abone olun. Bin abone olursak
Evet arkadaşlar bir abone olacağız. Hedefimiz artık yüz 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 gitmeyeceğiz. Artık açalım. bin abone olacağız.
arkadaşlar iki yüz abone olacağız.
Hayır, iki yüz değil. yüz kırk beşiz zaten. Bir yirmi beş abone kaldı. Çok az kalmış. Arkadaşlar bin abone olalım arkadaşlar. Ve videoya tam tamına yüz like istiyorum. Ve yorumlara da abone. Şimdi arkadaşlar.
Bak Ayaz abi e, elli tane de abone yaz.
Arkadaşlar şimdi size sihirbazlık yapacağım. Bir anda kaybolacağım.
üç, iki, bir, hoppa.
Arkadaşlar Ayaz nerede? Anlamadım ki. Hadi ben gel. Ben. Arkadaşlar. Öcü geldi. Şimdi ölsün. Ayaz.
Aa.
Ayaz öldü.
Ölmedim. Sizin için yaşıyorum.
Ayaz abi şimdi ölelim hadi. Şimdi ölme taklidi yapalım.
Çok. Hmm.
Gençler ben, ben hala
Arkadaşlar bir tane daha gösterim var. Yiğit. Tut şöyle örtüyü.
beni yok et bari.
Seni sonra götüreceğim. Sen git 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 git.
Oh ya baya bir da.
Buradayız.
Şimdi beni yok et.
Şimdi arkadaşlar Yiğit'i yok edeceğiz. Gel bakayım Yiğit.
Geldim. Bismillahirrahmanirrahim, çok korkuyorum.
üç, iki, bir. Arkadaşlar Yiğit kayboldu. Neyse ben de telefondan bir şeylere bakayım.
Ben.
Allah!
Ya. Hmm.
Ben.
Hmm. Hmm.
Arkadaşlar bu ucuyu sizin için öldüreceğim.
Vay.
Arkadaşlar ucu öldü.
Öcü benim.
Hmm.
Öcü benim.
Aa arkadaşlar Yiğit'i öldürmüşüm. O zaman ben de öleyim. Ve videoyu bitirelim.
Hayır. Öldün. Bum.